Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size doğal gıda boyası nasıl yapılır onu anlatacağım. Bunun için bu şekilde kırmızı pancara ihtiyacımız var. Ben bunları bir güzel yıkadıktan sonra kabuklarını soydum ve rendeleyeceğim. Evet, rendeleme işlemimiz bitti. Bu şekilde yağlı kağıt serdiğimiz bir tepsiye rendelediğimiz pancarlarımızı koyuyoruz. Tıpkı sebze ve meyve kuruttuğumuz gibi güneş alan bir yerde pancarlarımız kuruyuncaya kadar bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dün rendelediğimiz pancarlarımız bugün kurumuş. Biraz sonra bunları kahve öğütücüsünden geçirip toz haline getireceğiz. Evet arkadaşlar, pancarlarım iyice kurudu. Bütün nemi gitti. Gördüğünüz gibi oldukça kuru. Arkadaşlar, böyle bir kahve öğütme makinem var. Bunlar BİM A yüz bir şoklara geliyor. Bir tane mutlaka edinin. Sadece kahve değil, bununla pirinç unu yapabilirsiniz. Bazen benim pudra şekerim bitiyor. Pudra şekeri yapabilirsiniz. Şimdi öğüteceğim. Size göstereceğim. Evet, böyle toz haline geldi. Evet arkadaşlar, son durum bu. Evde doğal, kimyasalsız gıda boyamızı yaptık. Bunu nerelerde mi kullanabiliriz? Keklerimizde, kurabiyelerimizde, her türlü evde tatlılarımızda. Ben bunu ilerleyen günlerde evde doğal dudak nemlendirici yapacağım. Dudak balmı yapacağım. Onu da sizinle paylaşacağım. Ya bu sizin hayal gücünüze kalmış. Evde neyi renklendirmek istiyorsanız kullanabilirsiniz. Doğal gıda boyamızın son durumu bu. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.